Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni bir dizi takdim ediyorum arkadaşlar. Gençliğim Eyvah dizisi bu akşam ATV'de 20.00'da seyircileriyle buluşacak ve bakalım dizinin senarisi ne olacak ve herkes tarafından beğenilebilecek mi? Biliyorsunuz ATV ekranlarına gelen dizilerde çok iyi diziler olur. Yani senarisi çok güzel olan diziler alıyorlar ve bakalım seyirciler tarafından da bu dizi beğenilecek mi? Gençliğim Eyvah dizisinde çok güzel karakterler var. Yani kendi sözünü demiş oyuncular var. Bakalım onlar da çok iyi bir rol alabilecekler mi arkadaşlar? Herkes sabırsızlıkla bekliyor. Yepyeni senaryo, yepyeni bir dizi ve insanların görebileceği yepyeni bir dizi olacak. Sizler de izleyip görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.